Acımasızca katledilen Narin Güran'ın tutuklu ağabeyi Enes Güran'ın avukatı konuşmuştu. Dün de ekranlarınıza getirmiştik. Bugünse Enes'in avukatıyla birlikte anne Yüksel Güran'ın avukatı da Neler Oluyor Hayatta programına bağlandı. Sanık aile avukatları zor sorulara bakın ne yanıt verdi.
Bu kötülük kesinlikle çekirdek aileye yapıldı. Yanlış senaryolar sonucu anne sanık.
Sanki iddianamede hiçbir şey yok.
Zor sorulara yanıtları böyleydi. Aile ve Enes Güran'ın avukatı gibi anne Yüksel Güran'ın avukatı da itirafçı Nevzat'ı işaret etti.
Bir numaralı sanığı gözden kaçırmamalıyız.
Kendi içlerinden 20 yıldır tanıdıkları birisi evet bunlar yaptı ve bana verdi diyor. Yani hiçbir şey yokmuş gibi de davranmayalım.
Neler Oluyor Hayatta programına konuşan avukatlara ilk soru annenin Enes'i korumaya çalıştığına yönelik o iddialardı.
Enes 4 gün gözaltında kalıyor, serbest bırakılıyor. Annenin çocuğu kayıp olduktan sonra diğer çocuğuyla ilgili kaygı duyması insani değil midir?
İddianameye göre tutuklu amca Salim Güran da Narin'i en son 17.40'da gördüklerine dair yeğenlerini tembihlemişti.
17.40 çok iddialı değil mi?
Neden 17.40? Şimdi o sırada Birsen Güran kapıyı açtığında bir çocukla Narin'i karıştırıyor. Salim Güran bu tartışmaya iddiaya göre şahit oluyor ve eğer 17.40 demişseniz 17.40 olarak devam edin şeklinde bir beyanda bulunulduğu iddia ediliyor.
Köyün kadınları arasında çıkan herkes her şeyi biliyor tartışması da o saat karmaşasıyla bağlantılıydı.
Yüksel Güran'ın kardeşi şuna isyan ediyor. Keşke gerçekleri, her şeyi doğru yani söyleseydiniz de böyle bir sonuç olmasaydı. Yanlış bir saat nedeniyle yanlış yürüyen bir soruşturma.
Hiçbir şey yokmuş gibi de davranmayalım.
Aile avukatlarına tutuklu amcanın aracında bulunan Narin'e ait DNA izleri de hatırlatıldı.
Narin'in DNA'sı kendi babasının aracında dahi yokken bu aracın içerisinde olması
Arabada hapşurdun, DNA'nız olur mu?
tabii olur.
Bunun oluşmama şekli yani denk gelmemiş olabilir.
Dosyadaki güçlü delillerin aksine aile avukatlarına göre cinayetin düğümünü çözecek tek kişi var.
Hiçbir tutanakta Nevzat Bahtiyar'ın evinden bahsedilmemiş. Eğer Nevzat'ın evi atlatılmamış olsaydı iddia ediyorum Narin'i bulmak 2 günü almazdı.
Aldı, katletti, dereye koydu. Anne görmedi, duymadı. Enes görmedi, duymadı. Bunu nasıl bilmezsin?
Hakan Bey.
İddialar böyle. Gözlerse Aralık ayındaki ikinci duruşmada.